Yoğun bir dönemin ardından güzel bir tatili hak etmedik mi? Doğanın derinliklerinden gelen termal suyun dokunuşuyla konfor ve huzuru vaat eden konaklayabileceğiniz termal suit apartları gösteriyorum. Daha fazla öneri videosu için sayfamı takip etmeyi unutmayın. 1.4'e 2.3 metre genişliği, 1.3 metre derinliği olan şifalı termal suyuyla çok güzel bir duş ve hamam kısmımız var. Çift kişilik yatak odası. L koltuğumuzun hemen karşısındaki bu ayrıntı ortama çok güzel bir hava katmış. İhtiyacınız olan malzemeleri mutfakta bulabiliyorsunuz. Hemen şöyle kısaca size göstereyim. Yemek masamızı unutmayalım. Balkonda vakit geçirirken kuşların seslerini dinleyebilirsiniz. Büyük havuzu yok mu? Tabii ki var. Onlar tesisin içinde, büyük havuzları da indirimli olarak kullanabiliyorsunuz. Burada yemek yapmak istemezseniz otelin içindeki açık büfe kahvaltıdan ekstra olarak faydalanabilirsiniz. Peki biz şu anda neredeyiz? Kütahya'ya 16 kilometre uzaklıktaki Yoncalı Mahallesi'nde sizi doğa ve yeşillikle buluşturan Yagona Termal ve Spa Oteli'ndeyiz. Otelin hemen yanındaki bu gördüğünüz yeşillik alanda 20 adet 1+1 termal suite apartlar var. Burası hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlar.
Huzurlu ve şifalı bir tatil için sizleri Yagona Termal Otel'e bekliyoruz.